Ne yapacağız? Yani bizim acilen para bulmamız lazım.
Saadet anne gençliğinden beri günlük tutardı.
Öğreneceğiz bakalım sırların neymiş.
Elleri kırılsın kim yaptıysa. Ne bilsin benim oğluşum öyle şeyler.
Abi bak, eğer biz bunların karşısına çıkmazsak bunlar yüz bulurlar. Yarın öbür gün daha kalabalık dayanırlar kapıya.
Hoş geldin Bicirik. Hani Bicirik?
Burada işte.
Oy.
Birader gel otur, ayakta kalma.
Sen niye bu kadar mutlusun Murat?
Şu güzelliğe bakıp insan nasıl mutlu olmasın be. Şu yaşımdan sonra sayenizde aile saadeti yaşıyorum Allah.